Usta, sana bir şey soracağım ya. Ben ne zaman para alacağım? Bana ne zaman para vereceksin? Gözünü seveyim.
Haftalık almıyor musun oğlum sen?
Ne?
Haftalık almıyor musun sen?
Ha.
Adı üstünde haftalık.
Ha.
Haftada olunca vereceğim. Hafta dolsun. Haftada olunca alırsın.
Ya şunu günlük yapalım ya. Haftalık biraz şey oluyor bana göre. Çok saçma yani. Ben mesela patron olsam haftalık çak günlük yapalım şunu, gözünü seveyim. Günlük, günlük, günlük.
İşte sana göre saçma yani o. Sana göre saçma geliyor ama çünkü patron sen değilsin ya, o yüzden sana saçma geliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Haftalık alıyorsun çünkü. 2 gün sık dişini, sıkmayayım boğazını.
Ha. Zaten ya doğru söylüyorsun ha. 2 gün kaldı şunun şurasında. Ne kaldı ki? Ama bir şey söyleyeceğim. Bak hafta dolsun parayı alırım ona göre bak ha. Tamam mı? Alırım parayı ona göre bak.
Bir sabretmeyi öğren.
Ne?
Bir akıllı adam olmayı öğren.
Tamam.
Bir de işini nasıl yapacağını öğren. Al şu bezi.
Tamam.
Bir önce bir toz almayı bir öğren.
Heh. Bak şimdi nasıl toz alıyorum ben.
Ha. Bir işe bir yara, bir haftalığını bir hak et bir.
Alırım o parayı ben sana söyleyeyim.
Haftalığını hak et önce bir.
Ben çok seviyorum bu salak milyonerleri. Bunu şey yaptım ben.
Bırak o bezi bırak. Bezi bırak. Bezi oraya bırak, olduğun yere bırak. Kendini de bir 2 dakika bir dışarı bırak. Kendini dışarı bırak.
Tamam oldu.
Bırak onu. Kendini hemen...
Çay söyleyeyim mi abi?
Yok söyleme hayır yok. Sadece dışarı çıkmanı istiyorum ben.
Tamam.
Sadece dışarı çıkmanı istiyorum. Sadece dışarı çık, çık artık. Ah Nazlı ah. Ah Fehmi abi ah. Ah ben bunu niye işe aldım ki? Nereden başıma sardım bunu ben?